Selam millet. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün pulluk çekmeye gideceğiz inşallah. Havalar müsaade ederse. Şuradan pimleri almaya çalışıyorum. Bu değil galiba, şuydu. Evet. Hidrolikli kol burada ama ben manuel kullanmayı seviyorum. Aslında o da güzel ama pullukta biraz iyi değil ya, hoşuma gitmiyor. Onun için manuel olanı kullanacağım. Şimdi üçünü bir hepsini getirdik. Hatta sizin için bu sandık da normalde Erkunt'un arkasındaydı ama orada pek kullanışsız oluyordu. Şuradaydı tam. Ama hiç yani kullanışlı olmuyordu. Sevmediydim. Söktüm oradan. Şimdi kafama takayım. Şimdi ben söktüm sabah gübreyle. Şimdi ben bunu söktüydüm. Sabah gübreyle mazot almaya gittim. Şimdi geldim. Havada bayağı güneşli ama bir yandan da bulutlar geliyor. Bakalım ne olacak. O basit iş. O ilaçlar daha kolay. Tarlaları bir sürseydik. Bu klip, ya bunlar aşık diyenler oluyor. Dana gözü diyenler oluyor. Ben dana gözü diyorum ama kim ne derse artık. Bunları buraya takıyoruz. Ondan sonra bunları açıyoruz. Tabii ben bunun ayarlarını bozmadım. Önceden biraz sürdüydüm ama yağmur yağdığı için yarım kaldı. Bunun da pimi burada. Burası kesik, burası kesik gördüğünüz gibi şuraya değdiği için. Yani bunun arkasıyla Steyr'in, bizim Steyr'in arkası %100 aynı. Yani bu da ZF şanzıman. Steyr de ZF şanzıman. Yani fark eden hiçbir şey yok. Vites oranlarına kadar aynı. Sadece bu 40-45 arası bir hız yapıyor. Steyr 30-35 arası bir hız yapıyor. Şimdi bunu bir uzatalım. Önce.
Pistonlu güzel oluyor ama pistonlu birkaç defa sıkıntı yarattı bana pullukta. Onun için onu kullanmıyorum ama pistonlu orta kol şeyde güzel oluyor. Adı neydi? Tırmık ve kazayağında süper oluyor. Bunu buraya taktım. Bundan sonra kolay. Bu pulluk 4'lü 16'lı ünlünün. Burada izleri var. 4'lü 12'liydi önceden ama ben bunu söktüm, büyüttüm bayağı. Buradaki civatalar var. Yani 10, 12, 14 yok 10, 12, 14, 16 galiba. Böyle gidiyor. Silinmiş yazılar falan. 2006 model bir pulluk. Ondan sonra buradan yapmak istediğiniz şeye göre, genişliğe göre ayarlıyorsunuz. Şimdi bir yanaşalım bakalım. Bunda ayrıca bu traktör çalışırken el freni ve debriyaja bakın. Bakın burada çıt diye bir ses geliyor. İkisine bir basmazsanız traktörü çalıştıramazsınız. Şu kolları az indireyim. Ben önceden ayarladığım için biraz hani bozmadım ayarını. Ona göre yanaşacaktım, yanaşamadım. Neden böyle oldu? Neyse, önemli değil. Bozar, yeniden yaparız. Kolay o. Şunun olması gayet güzel. Bu yuvaya oturduktan sonra bu böyle oturacak ama karşı taraf ayar istiyor. Neyse, o kolay. Dur şimdi. İstemesek de ayarlarını bozduk. Onu nereye, pimi nereye koydum? Ha, buradaymış.
Bunun olayı tamamen bu. Oturmadı orası. Şimdi oturdu. Evet, şimdi oturdu işte. Bu lastik, bu sıyırıcısı olmadığı için biraz kullanışsız. Çamurlu yerde bayağı bir toplama yapıyor. Şimdicik. Hemen şöyle düz yere çıkarayım. Ayarlayalım. Düzlüğe çıkardık. Aslında bu o kadar zor değil ama şöyle bir şey söyleyeyim. Yani demek istediğim bu. Hani yan gerdirme ayarlarını yaparken tek sorun şuydu. Pulluk ağır tabii ki. Hani şu genişliği alıp götürmesi lazım. Ama benim biraz bunu sola kaydırmam lazım. Ama yine de yetersiz. Aslında orta kol düzgün oldu ama hani burada götürdüğü alan azalmış oluyor. Bunu az bir şey ayarlarken şöyle yapıyorum. Bunu indirdim ya. İnşallah seste sorun olmaz ya. Tam sol yapıyorum. Hani gücüm yetmiyor artık, ağır yani. Az bir şey sola. Tamam, yeterli. Ya harmanı biraz kaldırıyoruz ama olan oldu. Yapacak bir şey yok. Hani bunu kaldırırken buradan bunu da takıyorsunuz. Baktık olmadı. Bir daha indir. Bir sonrakine de şu.
Yani şu dış, yani tekerleğin içinin pulluğun dışını kurtarması lazım. Ama gel gör ki kurtarmıyor. Line 2 iyiydi aslında ama hani şu ayar tam kurtarıyor. Daha ince yapabileceğimiz bir şey var mı? En güzeli şu. Az bir şey sola çekmek için bayağı bir uğraştık. Aslında ekipman ağır olduğundan. Ekipman hafif olsa hani kaz ayağını ayarlarken veya sırma ayarlarken bu kadar uğraşmazsınız. Buradan da karşıya ayarladığınıza göre en yükseğe kaldırıp uygun olana takmanız yeterli. Biraz sert ha. Diğer ayarlardan biri de şu sağ sol ayarı. Yani az bir şey sola yatık olması, yani aslında gireceğiniz çiziye sürdüğünüz derinliğe göre de değişir ama hani biz o kadar derin sürmüyoruz. Ona göre değişir tabi. Şöyle hafif yerden keselim. Evet ha. Az bir şey daha sola yatırsak süper olacak. Veya sağda çekebiliriz. Yani bunun olayı bu. Hafif çap olması. Bu aslında pulluk tarlada daha güzel ayarlanır ama genel olarak uçların, mesela arka uç yere değdi. Bura değmedi. Orta kol uzun.
Şöyle yenileyelim. Az daha istiyor. Tabii tekeri kaldırmayı unuttuk bu arada. Tekerin de etkisi var burada. Hani şurada pin var bir tane. Bunu çekiyorsunuz. İyi, gördüğüm açıyı görüyor, güzel. Dur lan, nereye geliyor? Hop, 1, 2, 3, 4. Hı, 1, 2, 3, 4, 5. Az bir şey saldık. 5. delik bizim için uygun. Hani bunun başka olayı yok. Daha detaylı ayarlamayı tarlada yapılır. Burayı da kırdık. Oldu, olan oldu, artık yapacak bir şey yok. Uçlar bakın aynı anda yere basıyor. Böyle dursun. Tarlada görüşürüz.